Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle beraber dünyanın en ama en ama en saçma sitelerine bakacağız. 5 tane sitemiz var. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. 1,5 saattir falan işleriyle uğraşıyorum ve gerçekten çok yoruldum. Neden derseniz normalde bir Pet Simulator videosu gelecekti ama oyun deli gibi kasıyordu ve sıkıntılar oluyordu falan filan, onu bıraktım. Sonra başka bir oyuna baktım, şu an adını hatırlamadım. Oyunda da aynı sıkıntılar vardı. Hatta 5 dakikalık olmuş video, kendi kendine kapanmış bir video kayıt. O da sıkıntı oldu ve şu an oyun videosundan sapıp öyle bir şeye geldim. İnşallah yarınki video, size demiştim ki bir başlangıç ilk videomda, yani dünkü videomda her gün en video gelecek, her gün bir video gelecek demiştim ve bugün aksilik yaşamama rağmen yine de size 5 dakikalık da olsa küçük bir video atmak istedim. 5 tane sadece var. 5 tane, hadi artık başlayalım. Videoyu uzatma çabasındayım çünkü daha fazla uzatmam lazım ki daha fazla uzun olsun. Neyse, ilk sitemizin adı String Beauty adlı bir site. Evet. Bu solucan tarzı garip siyah beyaz gözlü şey, ne olduğunu bilmiyorum. Flash uyarısı var. Nerede flash var ki burada ya? Aa! Ne oldu lan? Ben bir şey anlamadım. Bu ne? Oha! Çok kötü. Hayır, çok kötü değil. İyi de gözlerim kamaştı. Bu ne? O ne? Bir şey yokmuş. Evet, sallamaya devam. Neyse, birincisi değil. İkincisi de burada bana garip bir şeyler satacakmış. Hemen sat bana bir şeyler. Siyah monster eldivenleri 24 dolar. Gerçekten saçmaymış. Bir tane daha ver. Kartal şeklinde bisküvi 1 milyon 1000 dolar veya 1 milyon dolar. Yeah. İşte vermem. Gerçekten saçma. Pixel Fighting gerçekten pikselle karışıyor. Kapışıyor. Açık pembe ve daha koyu pembenin savaşı var.
Harika. Gerçekten ama gerçekten harika. Ve şuradaki piksellerin hepsi öldü. Şuradakiler de geliyor. Kim kazanıyor bilmiyorum. Buradan buraya nasıl gelmiş hep? Şu arkadakiler öldürdü. Aha. Şimdi yok oluyor. Olamaz. Neyse bu sitede. Ana yok olacaklar mı? Ha yok oluyor mu? Yok oldu. Ama bu sanki daha sert bastırıyor ya. Bu hiç bastıramıyor. Koyu pembe hiç bastıramıyor. Neyse boşver ya, böyle sistem olur. İki tane sitemiz kaldı ve büyük ihtimal video çabuk geçecek. Çöp. Buraya atalım. Yerlere çöp. Yerlere çöp atmayın. Çöpe at. Ne çıkartıyorsan atmalıyım. Atacağım. Hayır. Hayır. Al. Ha ha. Şimdi random color. Bir şey olmuyor. Random renk veriyor. Görüyorsunuz. Yenilenecekte random renk. Yeşil. Turuncu. Ten rengi. Pembe. Ne pembesi? Mor. Sarı. Turuncu. Mor. Kahverengi. Mavi. Yeşil. Sarı. Mavi. Pembe. Koyu kahverengi. Yeşil. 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 Pembe. Yeşil. Mor. Mavi. Yeşil. O pembe sanırım. Neyse bu bundan daha yeter bu kadar. Artı bir site ekleyeceğim. İşte bu.
Welcome to Zombocom.
Zombocom'a geldik.
This is Zombocom.
This is Zombocom.
Welcome. This is Zombocom. Welcome to Zombocom.
Sanırım bekleyeceğiz.
You can do anything at Zombocom. Anything at all.
Biraz gideyim gelirim.
The only limit is yourself. Welcome to Zombocom.
Bir 5 dakika geçti.
Welcome to Zombocom.
Hala yüklenmedi. Herhalde kandırıyorlar bizi.
This is Zombocom.
5 dakika sonra anlamam kötü oldu. Hayatımdan 5 dakika boşa gitti.
Welcome to Zombocom.
Arayı kestim.
This is Zombocom. Welcome.
Evet tamam sus.
Yes.
Al. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Zombocom'un sesini kapattıktan sonra istediğin kadar konuşabilir. Neyse arkadaşlar. Ben bir buçuk saat daha bakayım bakayım olacak mı olmayacak mı. Bir dahaki videoda haberimi veririm. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.